Herkese merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Bugün sizlerle birlikte insülin pompası set değiştirmeyi yapacağız. Ee, başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza geçiyoruz. Ee, ilk önce insülin pompamızı elimize alıyoruz. Şu an insülin pompası hala vücudumda. Şu şekilde. Vücudumda hala. Burada takılı. Biraz bandı kalkmış sanırım. Aynen. Havalar ısındı. E, bantlar kalkıyor. Dikkatli olun lütfen. Ee, şimdi ilk önce ben şöyle yakınlaştıracağım. Ee, ilk önce A C T'ye basıyoruz. Ardından e, bolus kısa etkili insülinimiz. Duraklatma şekerimiz düştüğünde e, duraklatma yapıyoruz ve bazal ve bolusu durduruyoruz. E, sensör sensör kullananlar biliyordur. Sensör denilen şey e, şeker ölçüyor. Yani e, şeker, e, hem insülin hem şeker ölçüyor. E, olay yakalama e, bu isteğe bağlıdır. Hani yediğiniz karbonhidrat, kan şekerinizi yazabiliyorsunuz. Bazal uzun etkili, e, rezervuar ve set ayarı ve yardımcı menü var. Biz rezervuar ve set ayarına gireceğiz. A C T diyorum. E, rezervuar ayarı, kanalı doldur, geçmiş. Bu kadar. E, rezervuar ayarına giriyorum. Boruyu vücuttan ayırın, pompayı rezervuar, e, pompayı rezervuardan ayırın diyor. Geriye sarma A C T diyor. Ben şimdi ilk önce vücudumdan ayıracağım. Şu şekilde göstereyim. E, şu an büyük ihtimal tek çizgide olacaktır. Eğer e, üçgene gelirse e, insülin gitmiyordur ve zaten çıkar yani. Şöyle şu şekilde iki tane yanında kulakçıklar var. O kulakçıkları şöyle bastırıp çeviriyorum ve bu kadar. Şimdi e, tekrar okuyalım. Boruyu vücuttan ayırın, pompayı rezervuardan ayırın diyor. Geri sarma A C T. Şu e, insülini koyduğumuz şeyin ismi e, rezervuar. Bu da borumuz. Zaten biliyoruz. Şu an vücudumdan ayırdım. E, bu da geri sarma diyeceğim. A C T'ye basacağım. E, A C T'ye basıyorum. Bakın geri sarıyor. Şimdi izleyelim. Yavaş yavaş sarıyor, sarıyor, sarıyor. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Sarıyor.
Ve şu anda ses gelecek. Ses geldi. Geri sayım tamam. Rezervuarı pompaya yerleştirin, kilitleyin. Ardından A C T'ye basın diyor. Ee, şöyle göstereyim. Ardından A C T'ye basın diyor. Şu anda benim insülin pompamla işim bitti. Ee, düz bir zemin olabilir. Bir yere koyabilirsiniz. Ben bunu komodinimin üstüne koyacağım. Ee, bununla da işim bitti. Bunu çöpe atacağım şimdi. Ee, şöyle koyuyorum. Şimdi e, bunun için e, bu rezervuar şöyle. E, bu kaç milimlikti? Bir saniye bakmam gerek. E, bu otuz milimlik. Yani üç yüz üniteye falan geliyor. E, şimdi paketini açıyorum rezervuarımın. Elime alıyorum. E, insülinimi de elime alıyorum. Novorapid. Kısa etkili yani. E, elime alıyorum. Açıyorum insülini. Ucunda bir inne ucu. Benim abim de diyabetli. Bu arada on beş senelik diyabet hastası. Ee, inne ucunu üstünde bırakıyor. Yani yapabilecek bir şey yok. Ee, insülini e, insülini e, vücut ayarımıza, yani e, pompamızı takmadan önce bir yere koymamız gerek ki e, oda sıcaklığına gelsin. Şimdi şu şekilde bunu düz bir zeminde yapıyoruz. Şurası düz. Bu şekilde şöyle tutayım. Ee, büyük ihtimal siz göremiyorsunuzdur. Bir saniye. Ee, şu taraf. Ha, aynen burada yapabilirim. Bunu böyle koyuyoruz. Ardından bunu buraya getirip bastırıyoruz ve tık sesi duydum. O tık sesini duyduktan sonra şu şekilde, o tık sesini duyduktan sonra şuradan insülinimizi altmışa ayarlıyoruz. Bu şekilde şöyle göstereyim, altmış. Yavaş yavaş bocalamadan basıyorum şimdi altmış üniteyi. altmış ünitem içinde bir altmış daha basıyorum. Bir altmış daha basıyorum.
Tabi bunu böyle tutabiliriz, böyle tutabiliriz. Yani böyle tutabiliriz, böyle, böyle, böyle. Canımız ne şekilde istiyorsa öyle tutabiliriz. Ama yalnız şey olacak, yani düz bir zeminde böyle batıracaksınız. Şöyle altmış ünite tekrardan basıyorum ben. Bu benim vücudum için yeterli geliyor. Genelde ben hep böyle yapıyorum. Ardından bunu böyle çekiyorum ve çıktı. Şimdi e, insülinimi koyuyorum. Ardından e, belki görüyorsunuzdur baloncukları. Şöyle biraz kamera fokuslasın. Burada tam bir baloncuk var mesela. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama baloncuklar var. O baloncuklar için şu şekilde vuruyorum rezervuarıma. Üste çıkmaları için vuruyorum. Bir de şöyle vuracağım. Biraz daha baloncuk var. Görüyorum şu anda. Belki videoda göremeyebilirsiniz. Bakın e, baloncukların hepsi yukarı çıktı mesela şu anda. Ardından altına çok baskı yapmadan yavaş bir baskı uyguluyorum. Ve baloncuklar çıktı. Şu şekilde göstereyim. Ee, bakacağım. Baloncuk kalmamış. Çok az bir şurada kalmış. Bir saniye. Tamam, onu da çıkarttım. Bu kadar. Şimdi ardından ilk ben bunu çıkartıyorum. Ucundaki maviyi çevirerek çıkartıyoruz. Bu biraz eğri çıktı yalnız. Çıkmış sanırım. Çektim ve çıktı. Bunu da tekrardan buraya koyuyorum. Ardından şu şekilde göstereyim. Bunu böyle tutuyoruz. Rezervuarımızı elimize tutuyoruz. Saat yönünde geriye çekmeden yavaşça kıvırıyorum. Yavaşça ve ardından çıkarttım. Bu kadar. Ee, şimdi rezervuarım hazır. Rezervuarımla işim bitti. Rezervuarımı da koyuyorum. Sıra şimdi setimde. Bu benim insülin pompamın seti. Ben paketini açtım. Ee, bu benim insülin pompamın seti. Şöyle altı milimlik yirmi üç, e, altmış santim. Paketini açıyoruz. Açtım. Aldım insülin e, borumu. Bu paketi şöyle koyacağım.
Ee, ilk önce şeyimi açıyorum. Borumu, paketini açtım. Şimdi. Evet. Şu koni gibi olan kısmı böyle elimde tutuyorum. Ardından rezervuara takacağım yer elimde. Rezervuara takacağım yeri e, rezervuarımı alıp pompama takacağım. Biliyorsunuz en son e, rezervuarı pompaya yerleştir diyordu. Aldım rezervuarımı. Bir saniye. E, yerleştirdim. Şu şekilde göstereyim. Bir saniye. Aldım. Bastırdım. Ve çevirdim. Tık diye bir ses duydum. Ve şu an e, takıldı. Ardından elime pompamı alıyorum şimdi. Pompamı alacağım. Pompamı aldım. Ee, tekrar A C T'ye basıyorum. Geri sarma tamam. Ee, rezervuar pompaya yerleştirin. Kilitleyin. Ardından A C T'ye basın diyor. Rezervuarımı pompama yerleştirdim. Çevirdim. Kilitledim. Koni gibi olan kısmı elimde tuttum. Ve A C T'ye basıyorum şu anda. A C T'ye bastım. Ba- boru doldur. Bağlantınız kesik mi dedi bana. Vücudumla bir alakası yok şu anda bunun. O yüzden evet diyeceğim. Evet. Boruyu doldur. Doldurmak için, boruyu doldurmak için A C T'ye basılı tutun diyor. Tamam. Elimde tutuyorum koni gibi olan kısmı. A C T'ye basılı tutuyorum. Bir saniye. Şu an ee, geri sar, sarmıştık ya hani. O şu anda pompayı e, insülin yerine gel, yerleşecek. Bakın şu anda yerleşti mesela, ses değişti. Ben şöyle elimi altında tutacağım. Ve bu e, şey geldi, damlalar geldi. E, boruyu doldur, A C T'ye basıl, basılı tut, damlalar, damlayı kanıtla. E, orayı pek anlayamadım. Tamamsa A C T'ye basıyor. Yani borunun ucunda damlalar var mı? Elime damlalar geldi zaten şu anda insülin. E, borunun ucunda damlalar var mı? Tamamsa E C T'ye bas diyor. E C T'me basıyorum.
Ee, borunun ucunda damlalar var mı diyor. Vardı, gördük. Evet diyorum. Ve kanalı doldur, seti vücuda takın, doldurun, atla diyor. Ee, ben seti vücuduma takacağım. Şimdi pompamı, e, pompamın maşa kısmını ilk önce bir şurama takıyorum. Buraya taktım. Sonra ardından e, zımbalama dediğimiz şeyi elime alıyorum bu şekilde. E, ardından şöyle biraz yakına geleyim. E, bunu bu şekilde yapamayız zaten. Şunu şu şekilde takmalıyız ki ya zaten bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde olmaz. O yüzden bu şekilde takıyoruz ve bu şekilde. Kulakçıklarımızı ilk önce tabii şöyle bir katlıyoruz arasına girmesin. Ardından oturması için şu şekilde hafif bir baskı yapıyoruz. Hafif bir baskı yapıyoruz şu şekilde. Şöyle göstereyim. Bakın artık yani oturdu. Ardından şöyle bastırıyoruz üstüne tekrardan. Şöyle baskı uyguluyorum. Ardından şimdi geriye çekeceğim. Ve çektim. Pardon pardon. Ee, ilk önce diyelim ki ben şu an unuttum mesela. Bunun bandını nasıl çıkartacağım? Elinizi şu şekilde, şöyle göstereyim bir saniye. Elinizi şu şekilde koyuyorsunuz. Ve hafif bastırarak bu şekilde. Ardından bu kulakçıklardan şu şekilde elimizi koyuyoruz. Bu kulakçıklardan burayı açıyoruz. Açtık. Şimdi diğer tarafı aynı şekilde açıyoruz. Ha, bir saniye kalktı. Bu şekilde açıyoruz. Ardından geriye çekiyorum. Geriye çektim. Mavi kısmı kıvırıyorum. Kıvırdım. Ucunda çok küçük bir iğne var. Şöyle göstereyim. İnsülin iğnesi gibi çok küçük bir iğne var. Ardından şimdi vücuduma takacağım pompamı. Ee, geldim. Karnımı açtım. Ben bugün karnıma takacağım. Şöyle yapayım. Bir saniye.
Karnımı açtım. Şu şekilde biraz daha yakına geleyim. Elimi yumruk yapıyorum. Bu bölgeye asla hiçbir şekilde pompamı takmıyorum. Şöyle biraz kıvırayım. Bu şekilde asla buraya pompamı takmıyorum. Ben bugün şurama takacağım. Şu bölgeme takacağım. Ee, pompamı getirdim. Zımbalamamı getirdim. Bu şekilde duruyor. Şu iki yanda şöyle göstereyim. Yeşil şeyler var. Bunlara böyle bastıracağım. Getirdim, koydum vücuduma. İki yanındaki kulakçığa bastım. Şu anda vücudumda. Ardından şuraya bastım. Oturması için vücuduma bastım. Oturdu. Zımbalamamı çektim. Koydum zımbalamamı. İki yana şöyle bastırdım. Çektim. Ve artık insülin pompam vücudumda. Ardından iğneyi kırdım. Bir yere batmasın. Kırdım. Ve bu kadar. Yani korkulacak hiçbir şey yok. Ee, her gün insülin yapıyormuş gibi. Yani bu kadar. Şu an vücudumda e, kanalı doldur diyeceğiz. Tekrardan ben size şöyle göstereyim insülin pompasını. Ee, şimdi burada bir saniye kamera fokuslanırsa. Kanalı doldur, seti vücudunuza takın, doldur atla var. A C T'ye basıyorum. Benim setim sıfır nokta altılık olduğu için e, sıfır nokta üç gönderecek. Kanalı doldur diyorum. A C T'ye basıyorum. Kanal dolduruluyor diyor. Ve üç ünite şu anda sıfır nokta üç ünite şu anda vücuduma gidiyor. Ve şu anda gitti. Ee, eğer iki saat sonra kan şekerim yüksekse ya setimde arayacağım ya da karbonhidrat saymamda. Şu an ekran temizlendi ve artık vücudumda. Korkulacak hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünlük bölümümüz de bu kadardı. Sizlere bugün insülin pompası nasıl takılır onu anlattım. İnşallah sizler için faydalı olmuşumdur. Bunun gibi e, videolar isterseniz eğer hemoglobin A B C'me baktığım gün, işte hemoglobin A B C'm kaç, diyabet hemşirem, doktorum, her şeyle tanıştırabilirim size. Bunun gibi videoların devamını istiyorsanız bir beğeni atmayı unutmayın. Ee, şimdilik Allah'a emanet olun. Görüşmüş, görüşmek üzere. Bay bay.